Bir saniye.
Çalışma şartlarımız çok zor gerçekten.
Bir saniye. Lütfen. Adolf bir dakika çocuğum. Bir, bir dakika tatlım. Oğlum bir dakika yavrum. Bir dakika çalışmamız <laughs> lazım. Bak senin yüzünden bitmedi karavan. Neredeyiz hocamdan herkese selamlar.
Selamlar.
Bu videomuzu artık karavanımızda çekmeye karar verdik. Çünkü neredeyse yüzde doksanlara doksan beşlere ulaştık diyebiliriz aşamalarımızda. Ee, yatağımızın süngerine kadar her şeyini aldık. Yaptığımız işlerden bahsedelim. Uzun süredir video paylaşmamıştık. Neler yaptık aşkım?
Dolap raflarımızı, yatağımızı, çekmecelerimizi, mutfak tezgahımız, masamız hepsini hallettik. Ufak tefek yapılacak yerleri var tabii, tam bitmedi ama yani gerçekten yüzde doksan.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Malzeme kullanıyoruz. Şimdi bu masif malzemede eksiz olanlarda tek parça olduğu için bunların ekleri, yani e, birleştirmeleri tek parça olduğu için zamanla belki dönme yapabiliyor. Çünkü ağaç sonuçta ne kadar işlem yaparsanız yapın ölmüyor, yaşıyor. Bunun için şöyle bir yöntem var, böyle bir çözüm var. Aralara çıtalar atıyorsunuz. Şu şekilde. Bu çıtaları buraya sabitliyorsunuz. Önce bir yapıştırıcıyla, daha sonra vidalamayla. Bu kapağı da mesela iki tane çıta attık buna. Çam çıtalardan kullandık. Sağlam olsun diye daha çok. Ortadan üç tane vida attık. İçeriden de yapıştırdık zaten.
Çam masif seçmemizin sebebi ladin ahşaba göre daha dayanıklı olması. Ladin ahşap hafif bir malzeme fakat darbelere daha dayanıksız. O yüzden çam masif kullanmak istedik. Hem görünümü çok güzel hem birazcık ağır tabii ki ladine göre ama daha dayanıklı.
Onları da üst kısımlarda kullandık. Ee, üst raflarımız, dolaplarımız için.
Şurası çıkıntılı ya. Burası birazcık boş durması lazım. Tezgah kesim ölçüsüymüş aşkım. yirmi altıya kırk sekiz.
Mutfak tezgahımızın altına e, kayar kapı yaptık raylarla. Bu kayar kapı sağa kaydığında su deposu, sola kaydığında buzdolabı görünecek şekilde dizayn ettik.
Evet, baştan konuşalım. Şimdi bunu böyle koyalım. Bunun üstüne bunu koyalım. Ondan sonra da şimdi sen bunun ölçüsünü al, tamam mı? Bunu buraya nasıl sabit?
Tamam.
Eline sağlık aşkım.
Hmm.
Dolap raflarımızın kapaklarını separatörle yaptık. Separatörü işlemesi biraz zor. Çünkü arka tarafında oyup menteşe takabileceğiniz bir alanınız yok. Her yeri e, bomboş. Onun için dışarıdan bir e, somunlu bir sistem yapmak zorunda kaldık. Ama yine de gayet güzel oldu. Merhaba Yağmur Hanım, ne yapıyorsunuz? Göremiyoruz ne yaptığınızı. Ne o? Halat mı döşüyorsunuz?
Yapabildin mi?
Harika oldu.
Bir saniye.
Çalışma şartlarımız çok zor gerçekten.
Bir saniye. Lütfen. Adolf bir dakika çocuğum. Bir, bir dakika tatlım. Oğlum bir dakika yavrum. Bir dakika çalışmamız lazım. Bak senin yüzünden bitmedi karavan. Dolapların ve dolapların, çekmecelerin bütün kilitlerini tavla kilidinden yaptık. Hem küçük, hem dekoratif, hem de retro görünüyor ve diğer e, eşyalara uyum sağlıyor. O yüzden çok hoşumuza gitti. Onu kullanmayı seçtik. Yatağın çıtalarını hazırladık. Üzerine kontra gelecek. Aralarına da ızgara yapacağız. Herhangi bir e, bombelenme, inme kalkma olmasın diye. Açalım. Şu an burası bayağı bir sağlam.
Orada. Sen çok mu güzel bir kedisin? Hı.
Gömdü kendini.
Kafa gömmeyi seviyor bu bak. Gördün mü? Üşüdün mü? Ay nasıl boğuluyor? Seni yerim ben ya.
Hı, yatağımız bir yetmişe bir otuz yaptık.
İlker sığıyor tam olarak yani.
Tam sığıyorum yani.
Ben zaten sığıyorum da yani İlker de tam sığıyor.
Biraz kendimi esnetince kafam tahtadan çıkacakmış gibi oluyor ama <laughs> zaten ben böyle dik yatmıyorum direkt böyle.
<laughs> Buralara oturduğumuzda da şu yükseklik çok ideal olmuş. Yani kafamıza yukarıdaki yerlere çarpmıyor.
Evet.
Süngerimizin kalınlığı yedi santimetre. yirmi sekiz D N S sert sünger. Ama beş santimetre olsa sanki daha iyi olurdu.
Yani beş santimetrede alabilirmişiz.
Aslında önce on iki santimetre bir sünger aldık. Hatta onu kestirmeye gidiyorduk yani. Sonra tam kapıdan geri döndük kestirmeden.
Evet. Çok kalın.
Tekrar geri götürdük.
Çok yüksek.
yedi santimi geçmeyin bence.
Bence de yani hani beş santim bile olabilir.
Yine de siz bilirsiniz.
beş santim bile olabilir.
<laughs>
Yani hiç gereksiz. Çok hafif zaten. Hani ağırlıkla ilgili bir problem yok ama gereksiz yukarıya kadar, yani yukarıya çıkartıyor sizi. Böylece bu üst taraftan kaybediyorsunuz.
And I forgot what it's like to have you by my side. And I forgot what it's like.
Bunlar frenli ve kilitli kendiliğinden. Yani böyle birazcık güç uygulamanız lazım açılması için. Çekiyorum, bakın tut, tutuyor, bırakmıyor kendini. Birazcık sert asıldığınızda açılıyor sadece. Kapattığınızda da yavaşça kapanıyor. Bunlar piyasadaki fiyatı en uygun olan raylardan birisi. Yeniler marka. Biz bunu tercih ettik. İşimizi görecek gibi. elli beş santimlik olanlarından aldık. Hem çekme masamız hem de çekmecelerimiz için kullanacağız. Sadece içinden vidaları çıkmadı. Neyse ki vida almıştık. Çıkmayacağını düşünerek belki de.
Çekiyorum. Çekmecelerimizin kulplarını halat iplerinden yaptık.
Tahta var. Tahtaya geldi. Hı hı.
Gerçekten mi? Hem şık hem hafif hem e, uygun fiyatlı. Mooncake de onlarla oynamayı çok sevecek.
Evet, büyük ihtimalle.
<laughs> Onlar tırtıklayacak büyük ihtimalle.
Evet.
Ona bir eğlence olacak.
Yani aracın ön tarafıyla arka tarafını biz ayırmıştık panel yapıp. Ee, şimdi o paneli kesip çerçeve açmıştık. O çerçeve kısmına da içeriden bir pencere sistemi yaptık. Pencerenin çerçevesini de Eski bir mantar panomuzun çerçevesini söküp bir plexiglas'ı içine koyarak yaptık. Gayet kullanışlı oldu. Mıknatıslı bir sistem yaptık bir de. Mıknatıs onu tutuyor. İçeriden de dışarıdan da rahatlıkla açabiliyorsunuz. Araç hareket halindeyken de açılmıyor böylece. Karavanımızda mobilya işleri bitti. Ocak, evye, elektrik tesisatı vesaire hepsi bitti zaten. Onların videolarını da hazırlayacağız yakında. Umarız ki faydalı oluyoruzdur e, karavan yapmaya çalışan arkadaşlara. Bakarsınız yarın öbür gün daha büyük böyle hani otobüs olmaz da belki hani on yedi metreküplük bir araç olabilir. Belki tam zamanlı yaşamak için öyle bir büyük bir araç bulabiliriz. Yani planlarımız arasında var.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.